Yeryüzü, insanoğlunun imtihan sahnesidir. İnsanlık tarihi boyunca Allah, insanlara hidayet rehberliği yapması için peygamberler göndermiştir. Bu peygamberler, topluluklarını doğru yola çağırmış, ilahi mesajı iletmiş ve onları hem dünya hem de ahiret saadeti için uyarmışlardır. Ancak bazı kavimler bu ilahi çağrılara kulak tıkamış, nefsin peşine düşerek azgınlık ve günah bataklığında helak olmuşlardır. Bu kavimlerden biri, tarihin en azgın ve ahlaki açıdan en yozlaşmış topluluklarından biri olan Lut kavmidir. Lut kavmi, yaşadığı cinsel sapkınlıklar ve ahlaksızlıklarla anılan bir topluluktur. Allah, bu kavme doğru yolu göstermek için Hazreti Lut'u peygamber olarak göndermiştir. Ancak kavim, Hazreti Lut'un uyarılarına kulak vermemiş. Aksine sapkınlıklarında daha da ileri gitmiştir. Allah'ın rahmet kapısı her zaman açıktır. Ancak bu rahmet, Hakk'a sırt çeviren ve inkarda direnenlere ulaşmaz. Lut kavmi de ilahi azapla karşılaşan ve helak edilen topluluklardan biridir. Bu kıssa sadece geçmişte yaşanmış bir olay değil, aynı zamanda insanlık için evrensel bir uyarıdır. Bu kıssada ahlak, iman, tevazu ve hidayet gibi kavramların önemine dair derin mesajlar bulunmaktadır. Peki, Hazreti Lut kimdi? Lut kavmi nasıl bir topluluktu ve hangi azgınlıklara saplanmıştı? Hazreti Lut'un mücadelesi nasıl sonuçlandı? Şimdi bu soruların cevaplarını aramak için tarihin ışığına doğru bir yolculuğa çıkalım. Hazreti Lut'un hayatı ve peygamberlik görevi. Hazreti Lut, Kur'an'da adı geçen peygamberlerden biridir ve Hazreti İbrahim'in yeğeni olarak bilinir. Hazreti Lut, Nuh peygamberden sonra insanlık tarihindeki en önemli peygamberlerden biri olan Hazreti İbrahim'in davetinden etkilenmiş, onun tevhid mücadelesinde yanında yer almış ve iman edenlerden biri olmuştur. Allah, Lut peygamberi, kavmini doğru yola çağırması için peygamberlik makamıyla şereflendirmiştir. Hazreti Lut'un peygamberlik görevi, onun ahlaklı, güvenilir ve dürüst bir kişi olması nedeniyle verilmiştir. Bu peygamberlik, oldukça zorlu bir görevi de beraberinde getirmiştir. Çünkü Hazreti Lut'un kavmi sadece Allah'a isyan etmekle kalmamış, aynı zamanda tarihin o güne kadar görmediği bir ahlaki yozlaşmaya saplanmıştır. Lut kavminin kökeni ve bölgesi. Lut kavmi, tarihsel olarak bugünkü Ürdün topraklarında Lut Gölü, Ölü Deniz yakınlarında yaşamıştır. Kur'an'da bu bölge, altüst edilen şehirler olarak anılmaktadır.
Bölge, hem tarım hem de ticaret açısından oldukça elverişliydi. Lut kavmi, verimli topraklarda tarımla uğraşıyor, ticaret yollarını kontrol ederek ekonomik olarak da güçlü bir topluluk oluşturuyordu. Ancak bu zenginlik onların manevi değerlerden uzaklaşmasına sebep olmuştu. Tarihi ve arkeolojik kaynaklar, Lut kavminin özellikle Sodom ve Gomorra adlarıyla bilinen şehirlerde yaşadığını ifade eder. Bu şehirler, Lut kavminin ahlaki çöküşünün merkezi haline gelmişti. Lut kavminin ahlaki yozlaşması ve cinsel sapkınlıkları Lut kavmi, insanlık tarihindeki ilk cinsel sapkınlık örneklerinden biri olarak anılmaktadır. Kur'an-ı Kerim, onların ahlaki yozlaşmasını ve cinsel azgınlıklarını açık bir şekilde tanımlar. Bu topluluk, erkeklerin erkeklerle ilişkiye girdiği, ahlaki sınırların tamamen yok sayıldığı ve sapkınlığın sıradan bir davranış olarak görüldüğü bir topluluktu. Kur'an'da Lut kavminin sapkın davranışları şu şekilde ifade edilir. Siz, sizden önce alemlerden hiçbirinin yapmadığı bir çirkinliği mi yapıyorsunuz? Siz, kadınları bırakıp şehvetle erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Doğrusu siz haddi aşan bir topluluksunuz. Araf Suresi seksen seksen birinci ayetler. Lut kavminin sapkınlıkları sadece cinsel boyutta değildi. Bu kavim, aynı zamanda toplum içinde adaletin yok olduğu, zayıfın ezildiği ve zalimlerin hüküm sürdüğü bir düzen kurmuştu. Kadınlara, çocuklara ve toplumun zayıf kesimlerine karşı büyük bir zulüm işleniyor, aile bağları tamamen koparılıyordu. Ancak onların en büyük sapkınlığı, kadınları bırakıp erkeklerle ilişki kurmaları ve bunu normalleştirmeleriydi. Hazreti Lut'un mücadelesi. Hazreti Lut, Allah'ın emriyle kavmini uyarıp doğru yola davet etmek için görevlendirildi. Onlara Allah'a kulluk etmelerini, ahlaki yozlaşmadan ve sapkın davranışlardan uzaklaşmalarını söyledi. İlk hitabında şöyle seslendi. Kardeşleri Lut onlara dedi ki, Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Doğrusu ben, size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Şuara Suresi yüz altmış bir yüz altmış üç Ayetler. Hazreti Lut'un tebliği, kavmi tarafından alay ve küçümsemeyle karşılandı. Onlar, Hazreti Lut'un sözlerini önemsemiyor, onun uyarılarını dinlemiyorlardı. Daha da ileri giderek onu tehdit etmeye başladılar. Lut kavmi, onun uyarılarından rahatsızlık duyarak şu şekilde karşılık verdi. Dediler ki, Ey Lut! Eğer bu söylediklerine son vermezsen, kesinlikle seni yurdumuzdan çıkarırız.
Şuara Suresi yüz altmış yedinci ayet. Hazreti Lut tüm bu tehditlere rağmen kavmini uyarmaya devam etti. Onlara Allah'ın varlığını, birliğini ve sapkınlıklarının sonuçlarını anlattı. Ancak kavmi bu uyarılara kulak asmak bir yana, sapkınlıklarında daha da ileri gitti. Lut kavminin azgınlığı ve son tehdit. Lut kavmi o kadar ileri gitmişti ki artık sapkınlıklarını açıkça ve topluca yapıyorlardı. Misafirlere saldırıyor, yabancılara tecavüz ediyor ve sapkınlıklarını bir güç gösterisi olarak sergiliyorlardı. Onlar hiçbir ahlaki kural tanımıyor ve Lut peygamberin davetini tamamen reddediyorlardı. Hazreti Lut onların bu azgınlıklarını durdurmak için defalarca çağrıda bulundu. Ancak kavmi bu çağrılara daha fazla direndi ve peygambere meydan okudu. Onlar azabı açıkça talep eder hale geldiler. Dediler ki, eğer doğru söylüyorsan haydi o azabı başımıza getir. Ankebut Suresi yirmi dokuzuncu ayet. Helak süreci, meleklerin gelişi. Lut kavminin sapkınlığı ve azgınlığı ilahi sabrı taşırdı. Allah bu kavmi helak etmek için görevlendirdiği melekleri önce Hazreti Lut'a gönderdi. Melekler Hazreti Lut'a genç erkek suretinde misafir olarak geldi. Kavim, Hazreti Lut'un misafirlerini görünce sapkın arzularıyla onların peşine düştü ve onlara zarar vermek istedi. Hazreti Lut misafirlerini korumak için kavmine yalvardı. Lut dedi ki, ey kavmim, işte bunlar kızlarım. Onlar sizin için daha temizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerim hakkında beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu? Hud Suresi yetmiş sekizinci ayet. Ancak kavim bu uyarıları da dinlemedi. Melekler Hazreti Lut'a azabın çok yakında olduğunu haber verdiler ve gece vakti iman edenlerle birlikte şehirden ayrılmasını söylediler. Dediler ki, ey Lut, biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana asla dokunamayacaklar. Gecenin bir kısmında ailenle birlikte yola çık ve sakın arkanıza bakmayın. Hud Suresi seksen birinci ayet. Lut kavminin helakı. Allah'ın emriyle melekler Lut kavmini büyük bir felaketle helak etti. Kur'an bu helakı şu şekilde anlatır. Onların üzerine taş yağdıran bir kasırga gönderdik. Hicr Suresi yetmiş dördüncü ayet. Derken gün doğarken korkunç bir ses onları yakaladı. Hicr Suresi seksen üçüncü ayet. Lut kavminin yaşadığı şehirler altüst oldu, üzerlerine taşlar yağdırıldı ve bu kavim tamamen yok edildi. Ancak Hazreti Lut ve ona iman edenler Allah'ın rahmetiyle bu helaktan kurtuldu.
Lut kavminin altüst edilişi ve taş yağmuru. Lut kavmi, Allah'ın emriyle altüst edilen şehirleriyle birlikte yok edildi. Kur'an-ı Kerim bu helakı detaylı bir şekilde anlatır ve Lut kavminin yaşadığı felaketin dehşetini gözler önüne serer. Lut kavminin yaşadığı şehirler Allah'ın emriyle yerinden kaldırılmış ve ardından ters çevrilerek yere çakılmıştır. Bu olayı tasvir eden ayetlerde şöyle buyrulur. Biz o şehirde olanların üzerine gökten pişirilmiş taşlar yağdırdık. Hud suresi seksen ikinci ayet. Bunun üzerine korkunç bir ses onları yakaladı. Onların yurtlarını altüst ettik ve üzerlerine pişirilmiş taşlar yağdırdık. Hud suresi seksen iki, seksen üç ayetler. Bu taşlar ilahi bir hedefleme ile gönderilmişti. Her biri Lut kavminin suçlularına isabet etmek üzere gönderilmiş ve hiçbir sapma olmamıştı. Ayrıca kavmin yaşadığı şehirlerin yeri yerinden oynadı. Tefsirlerde ve hadislerde Lut kavminin yaşadığı şehirlerin meleklere verilen bir emirle gökyüzüne yükseltildiği, ardından şiddetle yere çakıldığı ifade edilir. Bu olay, Lut kavminin sonunu getiren en büyük ilahi felaketlerden biri olarak anılır. Şehirlerin bu şekilde yok edilmesi, onların kibirle yükselttiği ahlaksızlık merkezlerinin yeryüzünden tamamen silinmesini simgeler. Lut Gölü'nün bugün bulunduğu yerin helak edilen bu şehirlerin enkazı olduğuna inanılır. Bu göl, diğer adıyla Ölü Deniz, yüksek tuz oranı ve çevresindeki yaşamın olmayışıyla dikkat çeker. Bu, Lut kavminin helak oluşunun kalıcı bir izidir ve bugüne kadar bu kıssayı hatırlatır. Hazreti Lut'un kurtuluşu. Allah'ın emriyle helak gerçekleşmeden önce Hazreti Lut ve ona iman edenler şehirden çıkarıldılar. Melekler Hazreti Lut'a gece vakti yola çıkmasını, helak anında arkalarına bakmamalarını emrettiler. Bu talimat sadece fiziksel bir hareket değil, aynı zamanda manevi bir sınavdı. Geride bıraktıkları kavme dair duydukları üzüntüye rağmen Allah'a güvenerek yollarına devam etmeleri gerekiyordu. Kur'an-ı Kerim'de bu kurtuluş şöyle ifade edilir. Biz onu ve ailesini kurtardık. Ancak karısı hariç. O, geride kalanlardan oldu. Araf Suresi seksen üçüncü ayet. Hazreti Lut'un karısı, peygamberin hanımı olmasına rağmen iman etmemiş, kavminin sapkınlıklarına göz yummuştu. O da bu helaktan kurtulamamış ve cezalandırılanlar arasında yer almıştır. Bu olay, iman ve sadakatin önemini vurgulayan önemli bir mesaj taşır. Lut kavminin helakı. Evrensel bir mesaj.
Lut kavminin helak edilişi, tarihte bir uyarı levhası gibi durmaktadır. Kur'an-ı Kerim bu kıssayı defalarca hatırlatarak Allah'ın adaletini ve gücünü vurgular. Bu olay, Allah'ın yasalarını ihlal edenlerin, ahlaksızlıkta ve zulümde ısrar edenlerin kaçınılmaz olarak bir felakete sürükleneceğini göstermektedir. Allah bu helakı bir uyarı olarak insanlığa sunmuş ve şöyle buyurmuştur. Andolsun ki biz onlarda akıl eden bir kavim için bir ibret bıraktık. Ankebut Suresi otuz beşinci ayet. Bu ayet, Lut kavminin helakının yalnızca bir topluluğun yok edilmesi olmadığını, tüm insanlığa bir ders ve uyarı olduğunu vurgular. Bu kıssa, ahlaksızlığın, zulmün ve ilahi yasaları çiğnemenin nasıl büyük felaketlere yol açacağını açıkça göstermektedir. Günümüz için dersler. Lut kavminin kıssası, günümüzde de geçerliliğini koruyan evrensel mesajlar içerir. Modern toplumlarda da Lut kavminin sapkınlıklarına benzeyen cinsel ahlaksızlıklar, aile değerlerinin yok edilmesi ve ahlaki yozlaşma gibi sorunlar yaygınlaşmaktadır. Bu kıssa, Allah'ın yasalarının evrensel olduğunu ve her dönemde geçerli olduğunu hatırlatır. Günümüz insanı, Lut kavminin düştüğü hatalara düşmemek için ilahi mesajlara kulak vermeli, ahlak ve iman temelinde bir hayat sürmelidir. Hazreti Lut'un sabrı ve mücadelesi tüm inananlar için bir örnek teşkil eder. O, tüm zorluklara rağmen Rabbine güvenmiş, insanları doğru yola davet etmiş ve helak öncesinde kurtulanlardan olmayı başarmıştır. Lut kavminin kıssası, insanoğlunun ahlaki sınırlarını aştığında ilahi adaletin nasıl tecelli ettiğini açık bir şekilde gösterir. Bu olay sadece bir kavmin helakı değil, aynı zamanda insanlığın en büyük ahlaki sınavlarından biri olarak tarihte yerini almıştır. Lut kavminin yaşadığı Sodom ve Gomorra şehirleri, bugün bile insanlar arasında ahlaksızlığın ve yozlaşmanın sembolü olarak anılmaktadır. Bu semboller, Allah'ın insanlar üzerindeki yasalarının asla değişmeyeceğini ve inkar edenlerin er ya da geç cezalandırılacağını hatırlatan evrensel bir mesajdır. Lut kavminin kıssası, modern dünyada da ahlaki yozlaşma, cinsel sapkınlıklar ve toplumsal çöküş gibi sorunlarla boğuşan toplumlara ışık tutmaktadır. İnsanların Lut kavminin kıssasından çıkaracağı en önemli ders, bireylerin ve toplumların ahlak ve iman temelinde yaşamalarını sağlamaktır. Kur'an-ı Kerim bu kıssayı hatırlatarak bizlere şu mesajı verir. Andolsun ki bu olayda inananlar için ibret vardır. Zariyat Suresi otuz yedinci ayet. İbret almak bu kıssanın bize taşıdığı en büyük görevdir. İnsanlık tarih boyunca defalarca bu tür uyarılarla karşılaşmıştır.
Ancak bu kıssaların özümsenmesi ve hayata geçirilmesi, bireylerin ve toplumların hidayet yolunda kalabilmesi için büyük önem taşır. Günümüzde Lut kavminin izleri. Ölü Deniz. Lut kavminin helak olduğu bölge, bugün Lut Gölü veya diğer adıyla Ölü Deniz olarak bilinen bölgedir. Arkeologlar bu bölgenin altüst olan şehirlerin kalıntılarını barındırdığına inanırlar. Ölü Deniz, dünyanın en tuzlu göllerinden biri olup içinde hiçbir canlı yaşamaz. Bu durum, kavmin helakının bir sembolü olarak düşünülür. Allah, bu bölgeyi adeta bir ibret levhası haline getirmiş ve Lut kavminin akıbetini sonsuza kadar hatırlatmak istemiştir. Bugün Ölü Deniz'e bakan insanlar, bu kıssanın dehşetini hissetmekte ve bu toprakların bir zamanlar tarihin en ahlaksız kavimlerinden birine ev sahipliği yaptığını bilmektedir. Hazreti Lut'un mücadelesi. Tüm zamanlar için bir örnek. Hazreti Lut'un kıssası yalnızca peygamberlik mücadelesi değil, aynı zamanda ahlak ve iman temelinde bir direniştir. O, en zor şartlar altında bile kavmine hakikati ulaştırmış, tebliğ görevini yılmadan yerine getirmiş ve Rabbine olan güvenini asla kaybetmemiştir. Onun sabrı, azmi ve kararlılığı tüm inananlar için örnek bir şahsiyettir. Bu kıssa, insanlığın karanlık zamanlarında bir ışık olarak parlamaktadır. Hazreti Lut'un mücadelesi, bizlere ahlak ve iman konusundaki hassasiyetin ne kadar önemli olduğunu öğretir. Ahlaki yozlaşmanın ve nefsin sınırlarını zorlamanın, bireyler ve toplumlar üzerinde ne kadar yıkıcı sonuçlar doğurabileceğini gözler önüne serer. Videoyu buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Beğenerek, abone olarak bize destek olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.